Dünyanın ekonomisinden merhaba. Birazdan dünyadaki ekonomi başlıklarını size aktaracağım. Ayrıca uluslararası basında hangi haberler manşete taşınmış bunları da sizlere söyleyeceğim. Uluslararası canlı bağlantılarımız olacak. Bilindiği gibi bu hafta içerisinde yine dünyayı, Yunanistan'ı konuştuk, Almanya'yı konuştuk. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Yanımızda da değerli bir konuğumuz olacak. Gazete ekonomist yazar İbrahim Kahveci ile değerlendireceğiz bu konuları ama ondan önce dünya piyasalarında ve Türkiye piyasalarında rakamlar nasıl oluşmuş bir göz atalım. Almanya'da perakende satışların düşmesi ve Avro bölgesinde enflasyonun beklenenden yüksek gelmesi dolayısıyla piyasalar tekrar negatife döndü. Dow Jones Endeksi 11.083 seviyesinde işlemlerine devam ediyor haftanın son işlem gününde. Almanya DAX 5498, yaklaşık %2,5 oranında kayıp var Almanya'da. İngiltere'de ise 5097 seviyesi görmekteyiz. %1,5'a yakın kayıplarla işlemler devam ediyor. Sabah saatlerinde Nikkei Endeksi 8700 seviyesinde hafif satıcılı kapattı bu haftayı. Ve hemen Türkiye piyasalarına bakacağız. Türkiye piyasalarında dünyadan ayrı bir seyir izlemedi diyebiliriz. İMKB 59.693 seviyesinde aşağı yönlü kapanış gerçekleştirdi bu haftayı. Bu şekilde kapattı. Dolar 1.8634 seviyesinde yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Avroya baktığımızda düne göre biraz aşağıda, azıcık da olsa biraz satış var. 2.50-57 liradan işlemlerine devam ediyor. Faiz cephesinde ise %8.41'i görmekteyiz. Bu hafta ve geçtiğimiz haftadan itibaren faizlerde bir yükseliş eğilimi var. Bakalım dünyadaki ekonomi başlıkları neler? Hemen ona göz atacağız. Ondan önce tabii konuğumuzu ben bu şekilde buraya almak istiyorum. Sizinle de soracaklarım olacak çünkü İbrahim Bey. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz bu arada yayınımıza.
Hoş bulduk.
Birkaç nokta var, onları size soracağım ama ondan önce bir bakalım. Almanya Maliye Bakanı borç krizinin bankacılık krizine dönüşmesinden endişe duyduğunu açıkladı. Uluslararası finans piyasalarındaki durumun halen endişe verici bir durumda olduğunu ve bunun finans ve bankacılık sektörünü krize sürüklemesinden korktuğunu söyledi. Yorumunuz var mı Almanya Maliye Bakanı söyledikleriyle ilgili?
Şimdi bu aslında krizin üçüncü aşaması. Kamu borcunun özellikle Yunanistan olayında bunu dünya yaşadı. Avrupa, özellikle Almanya ve Fransa Yunanistan'ın borçlarının ödenmesinde, yardım edilmesinde özel bankalarda devreye alacaklarını açıklamıştılar.
Hı hı.
Yaklaşık bundan 1-1,5 ay önce siz burada çok detaylı verdiniz.
Evet, evet,
Bunun sakıncalarını görecek dünya.
evet.
Ve bu hareket aslında Avrupa'daki ekonomik durumu ve dünyadaki ekonomik durumu oldukça daha derinleştirecek bir adım. Umarım bundan vazgeçerler ve bankalara ek sermaye desteğini, çünkü Merkez Bankası olmadan, Avrupa'da Merkez Bankası ülkesel bazda faaliyet gösteremeden Üst düzeyde bir merkez bankası ama alt düzeyde bankalar işbirliği kopuk ve ardından bir ülkeyi kurtarmak için siz özel bankaları devreye sokuyorsunuz ve kredi sistemini tıkarsınız. Ali Babacan da bu konuya çok dikkat çekti. Çok tehlikeli bir durum. Umarız bu konuyla ilgili bir adım atarlar ve bunu önlerler.
Evet, bankacılık krizi önümüzdeki dönemin sorunu olacak gibi görünüyor. Hemen Yunanistan'la devam edelim. Papandreou Avrupa'da kredi turuna çıktı. Avrupa liderlerini 8 milyar avroluk yeni kredi dilimini göndermeye ikna turuna devam ediyor. Bu hafta başında Berlin'de Angela Merkel'le görüşecek. Ondan sonra Avrupa Konseyi Başkanı ile bir görüşmesi var ve Paris'e geçerek Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy ile görüşecek önümüzdeki hafta. Avrupa Birliği doğulu ortaklarıyla buluşuyor. Yine bir başka önemli başlık. Avrupa Birliği liderleri eski Sovyet Cumhuriyetlerinden 6'sının liderleriyle Varşova'da bir araya gelecek. Ve The Economist'in korkunç bir uyarısı var diyebiliriz aslında. Korkun diyor. Dünya ekonomisinin geleceğiyle ilgili oldukça karamsar bir açıklaması var. Siz katılıyor musunuz?
Bence hala resmi kurumlar veya yatırım şirketleri temkinli açıklamalarda devam ediyorlar. Korkunun faydası yok ama maalesef şunu söyleyebiliriz.
Ecele var.
İsmini verelim artık bu işin. Bu bir kriz değil, bu bir buhran. Yani dünya bir buhranda. Bu buhranda gideceği şey, bu birkaç yıllık bir süreç değil. Bir 7-8-10 yıllık bir süreç ve bunun daha ortasına bile gelmiş durumda değiliz. Belki de en derinine doğru gidiyoruz gelişmiş ülkeler açısından.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin Doğu ülkeleriyle görüşmesi de bu. Şanslı olan, gelişmekte olan ülkelerden destek arıyorlar.
Evet.
Bu açıklamalar Roubini biliyorsunuz %40'tan başladı, %60'a çıkardı resesyon riskini ama
Tabii. İsmi konulmuyor. Biraz isimden de korkuyor olunabilir belki de.
isminden korkuluyor tabii ki.
Evet.
Biz bunu söyleyelim. Bu bir kriz değil, buhran. Buhran olduğu için bunun çok daha boyutları var. İsterseniz çok daha detaylı konuşuruz, evet.
Az sonra yayında da detaylı konuşalım. Ve Erdem Başçı'nın açıklamaları var. Bugün açıkladı bunlara. Kemerleri çıkarmayın, fırtına geliyor dedi. Kim dedi? Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı bugün Edirne'de açıklamaları vardı. Ekonomiyi uçağa benzetti ve Türkiye ekonomisinin pistte yumuşak iniş yaptığını ama kemer ikaz ışıklarının hala sönmediğini söyledi ve TL'deki değer kaybını faydalı ve yeterli gördüklerini açıkladı. İhracatla ilgili bir açıklaması var. İhracat ve nihai yurt içi talep olarak baktığımızda yurt dışı talepte çok keskin bir artış vardı diyor. Ancak alınan tedbirlerle bu yataylaştı. Nasıl yorumlayacağız?
Yani şu var, Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi 2001 krizinden sonra yapılan reformlar, çalışmaların Türkiye'nin ihracat potansiyeli açısından yeterli sonuç vermediğini gördük. Burada dalgalı kuru da sorgulayabiliriz. Bu da çok önemli. Merkez Bankası Başkanı açıklamaları burada çok önemli.
Evet.
Dalgalı kur sistemi Türkiye ekonomisine finansal olarak fayda sağlıyor olabilir. Ama artık şunu sormamız lazım. Dalgalı kur sistemi Türk sanayicisine ne sağlıyor? Türk ihracatçısına ne sağlıyor? Burada TİM Başkanı'nı konuk ettiniz.
O da söyledi.
TİM Başkanı da aynı şekilde döviz kurunun yüksekliği veya düşüklüğünden daha ziyade oynaklığından şikayet ediliyor.
Volatilite. Evet.
Dolayısıyla Türkiye dalgalı kurda devam etmeli mi, etmemeli mi? Eski sistemleri söylemiyorum ama yeni bir sistem.
Yeni bir sistem, evet, o ne olmalı?
Yeni bir sistem.
Az sonra yayında onu da soracağım size. Yeni bir sistem ne olabilir diye.
Evet.
Ve Fitch'in bir açıklaması var. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Türkiye'nin gelecek 12 ayda notu artabilir demiş ama net değilmiş ve Avrupa Birliği'ndeki yavaşlama Türkiye'yi etkileyecek demiş Fitch ve PIMCO'nun bir El-Erian'ın, yani PIMCO'nun CEO'sunun bir açıklaması var. Hemen onu da söyleyelim. Piyasalardaki belirsizliğin kaynağı politika yapıcılar. Babacan biliyorsunuz 2 gün önce konuşması vardı. Dün pardon, İstanbul Finans Zirvesi'nde buna çok değindi.
Finans zirvesi.
Yani dediği şey, istikrar göremiyorum dünyada, ben mevkidaşlarımı tanıyorum, neler yapacaklarını biliyorum, ülke ismi vermek istemiyorum ama yeterli kararlılıkta bir politikacı yok dedi dünyada. Aynısını El-Erian da söylemiş.
Buna bir ekleme yapalım. Sayın Babacan'ın söylediği çok önemli. Özellikle Avrupa açısından çok önemli değiniliyor ama dünya açısından söyleyelim. Amerika açısından özellikle önümüzdeki yıl seçimler var Amerika'da. Eğer Amerika'da bu krize karşı, bugüne kadar dünya liderleri bu krize karşı temel anlamda, hatırlarsanız Sarkozy de mesela mali işlemler vergisi, gıda spekülasyonuna yönelik vergiler önerdi. Obama zenginler vergisini getirmeye çalıştı, borç tavanının artırılmasına sorunlarla karşılaştı. Bırakın temel sorunları, ikincil sorunlara çözüm bulamadılar. Eğer önümüzdeki dönemde Amerika'daki seçimler bu krize yönelik, yani sosyal politikaları öne alan bir iktidarın, genelde Demokrat Parti'de bu yönde bir zaaf gösterirse dünyayı daha büyük tehlike bekliyor diyebiliriz.
Yine tehlike bekleyenlerden biri de Goldman Sachs bu arada sayın izleyiciler. Büyük durgunluk riskini %40 görmüş Goldman Sachs. Oldukça önemli bir yükseklik bu %40. Buhrandan bahsetmiş ilk defa Goldman Sachs. Bahsedilmiyordu biliyorsunuz bu derece. Ve altın ons fiyatı yeniden 1650 doların üzerine çıkmıştı. Amerikalı yatırımcı ise Rogers'a altının gelecek birkaç yılda çok daha yüksek düzeylere çıkacağını söyledi. Bunu da aktaralım ve Kurtuluş reçetesi açıklandı. Kim açıkladı? George Soros, para sihirbazı olarak biliniyor ve makalesinde ikinci bir büyük buhranın engellenmesi için izlenmesi gereken 3 yol olduğunu belirtmiş. Az sonra tartışırız bunları. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı Çinli şirketlerin hesaplarını inceliyor. Neden inceliyor? Onu da hemen söyleyelim. Muhasebelerinde düzensizlik olduğunu fark etmişler ya da başka bir nedenle.
Bahane ediyor.
Bahane de
Korumacılığın işaretleri.
o işte
Dünyada korumacılığın Sayın Baba.
İstanbul Finans Zirvesi'nde de bu konuşuldu. Hatta İngiliz bakan da bahsetti. Korumacılığa dönmesinden korkuyorum diye. Onu da tartışırız vakit bulursak.
Bir işaret.
Bu da bir işaret demekti.
Bir işaret.
Ve Euro bölgesinde enflasyon az önce de söyledim. %3 beklenenin üzerinde çıktı. %2,5'da Ağustos ayında. Ve son maddemiz de Washington'dan.
Kuzey Kıbrıs'ın sondaj çalışmalarına destek vermiş. Bunun altında yatanları daha sonra <laughs> size soracağım. Neden burası kaynıyor diye detaylandırırız. Evet, başlıklarımız bu şekildeydi. Şimdi uluslararası basında hangi manşetler var hemen göz atalım. Çin'de China Daily gazetesi devletten paralarını alamayan müteahhitlerin demiryolu inşaatlarını durdurduğunu duyuruyor. İngiltere'de Guardian, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Suriye'ye yönelik yaptırım tehdidinden geri adım atarken Türkiye'nin tek başına Şam'a yaptırım uygulamaya kararlı olduğunu yazıyor. İngiltere'de Independent, Filistinlilerin İsrail işgalinin ekonomik maliyetinin 4 milyar dolar olduğuna yönelik saptamalarını haberleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde The Washington Post gazetesi, Amerika'da düşük maliyetli bankacılık sona eriyor başlığı ile bankaların maliyetlerini müşterilere yansıtmaya başladığına yer veriyor. Amerika'da The Washington Times gazetesi, yeni bütçe kesintilerinin Amerika'nın savunma harcamalarında kesinti getireceğini manşetine taşıdı. Alman Süddeutsche Zeitung gazetesi, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Barroso'nun Avrupa Birliği Kurtarma Fonu olan EFSF'nin daha etkin kullanılmasını hedeflediğini yazıyor. Japonya'da Yomiuri Shimbun gazetesi, hükümetin emeklilik sisteminde reforma gitmeye hazırlandığını duyuruyor. Evet, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Ben Bernanke Cleveland'da konuştu. Dedi ki Amerika gelişmekte olan ülkeler örneğine bakmalı. Ayrıca işsizlik durumu ulusal bir kriz olarak değerlendiriliyor olduğunu söyledi. Biz Washington'a dönelim. Ali Akel karşımızda olacak. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, uzun dönem işsizlikle mücadele, bütçe disiplini ve konut edindirme politikaları. Bu konularda çalışmalar yapılıyor mu? Bernanke'nin konuşmaları nasıl tepki aldı? Senden alalım.
Evet, Merkez Bankası Başkanı Ben Bernanke Cleveland'da yaptığı konuşmada ilginç mesajlar verdi aslında. İçeride bir şekilde çözüm üretilemeyince biraz da dışarıda bu çözümü arayalım gibisinden bir takım açıklamaları yaptı. Özellikle gelişmekte olan ülkelerin deneyimlerinden faydalanılması gerektiğini ifade etti. Üç konuya dikkat çekti Ben Bernanke. Gelişmekte olan ülkelerin yakaladıkları yüksek büyüme oranlarının disiplinli mali politikalar, açık ticaret ve özel sektör sermaye yatırımının özellikle cesaretlendirilmesinden kaynaklandığını, bunların etkili olduğunu, başta Amerika olmak üzere Amerika gibi gelişmiş olan ülkelerin bu deneyimlerden dersler çıkarması gerektiğini söyledi Bernanke. Enflasyon konusu çok dikkatli izlenen bir konu Merkez Bankası tarafından ve işsizlik konusu ulusal bir kriz olmaya devam ediyor burada. Ben Bernanke onun için kongrenin önünde öncelikli konuların işsizlik, mali disiplin ve konut edinme konuları olduğunu, buna yönelik bir takım adımlar atılması gerektiğini söyledi.
Bu arada hemen şunu da söyleyelim. Bank of America, Wells Fargo, Citigroup, PNC Bank gibi Amerika'daki büyük bankalar hükümetin kurtarma programlarının dışına çıkarak kriz öncesi güvenlikli pozisyonlarına dönmeye çalışıyorlar ki bunun sebebi yöneticilere özellikle bu program çerçevesinde getirilen bir takım ödeme sınırlamaları. İlgili raporda bu konunun kolaylaştırıldığını görüyoruz. Burada öne çıkan bir diğer başlık ise Obama'nın kurtarma sağlık reformu, Adalet Bakanlığı Yüksek Mahkeme'ye başvurdu.
Evet. Evet. Hı hı.
Yüksek Mahkeme'nin de bunu kararı tam da seçim kampanyasının ortasında 2012'nin Haziran'da karar vermesi bekleniyor.
Hı hı.
Zeliha Saraç.
Teşekkür ederiz aktardıkların için. Evet, işsizlik konusu deyince Erdem Başçı'nın işsizlikle ilgili söylediği bir durum var. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. İşsizlik oranı yüksek olması ücret enflasyonu sınırlıyor ve buradan enflasyonist baskı gelmiyor diyor ama yine de enflasyonun %5,5'lik hedefinden biraz sapacağını da söylüyor. Ama işsizlik konusunda, özellikle ücret enflasyonunu sınırlaması konusunda Amerika'da da aynı şekilde biliyorsunuz işsizlik ciddi boyutlarda. Nasıl yorumlarız bu durumu?